Efendim burada Muhyiddin Arabi radıyallahu anh kıyas yapmasının hikmeti nedir?
Benim aklıma gelen bu büyükler içinde en fazla itiraza, hücuma maruz kalan Muhyiddin Arabi Hazretleri'dir. Yani bu şahlar arasında en fazla o hücuma maruz kalmış. Onu da şeyde izah ediyor biliyorsunuz. Yani Muhyiddin Arabi Hazretlerinin meselesini Arif'in Aşik'in parçasında izah ediyor. Şimdi Muhyiddin Arabi Hazretleri ehli hal iken irfanı öne çıkarmak istedi. Hali öne çıkarması lazımken irfanı öne çıkarmak istedi. İrfan ehli bu sefer ona hücum etmeye başladılar. Yani yaptığı, çünkü söylediği sözler irfan ehlinin sözleri değil, hal ehlinin sözleri. Mesela misal veriyor işte filanca zat diyor, onun kadar şatihat sözler söylediği halde ümmet nazarında o kadar e, tenkit edilmemiş. Niye? Çünkü onlar hal dilini ileri sürmüşler. Hal diliyle konuşmuşlar. E, cezbe diliyle konuşmuşlar. O bizde var mı şey? Orada vardı müstakil e, lemaatı.
Lema.
Müstakil lemaat vardı. Şey Sıddık neşretmişti. Ha, odur herhalde. Getir bakalım. Eğer hakiki aşık yolunda fena gitse, ya tabirde hata etse, hakiki aşık, eğer hakiki aşık yolunda fena gitse, ya tabirde hata etse, ya tavsifte yanılsa, yine maşuka gider. Maşuktur onu çeker. Yolunda şaşırtmaz. Zira aşk, cazibedar bir cemale müncezip cenani bir cezbedir. Zira aşk cazibedar bir cemale müncezip cenani kalbi bir cezbedir. Bazen netice haktır, bazen mütehakkıktır. Lakin delil batıldır, vesile de hatadır, ona zarar vermez. Aşıka zarar vermiyor yani. Eğer veli arif yolunda fena gitse, Ya suret hata görse, veli arif, ilimle gidiyor, irfanla gidiyor. Akıl hakimiyeti altında. Arif. Ya suret, suret hata görse, ya sözde yanlış etse, matlubuna yetişmez, maksuduna ulaşamaz. Zira bu yol bozuksa, zira bir yol bozuksa hiç maksuda götürmez. Eğer şartı olmazsa meşrut hasıl olmaz. O aşıka benzemez, o aşıka benzemez, mukayyettir, hür olmaz. Çünkü ilimle mukayyettir, fikirle mukayyettir, irfanla mukayyettir. Aşık gibi değildir. Zira arif kendisi yukarıya çıkıyor. Arif kendisi yukarıya çıkıyor. Basamaklara basar. Lazım dikkat-ı nazar. Kendisi çıkıyor çünkü. Basamaklara kendisi basıyor. Dikkat etmesi lazım. Fakat aşık birisi onu yukarı çeker. Hür kalır, mukayyet kalmaz. Demek veli aşık muhti ise yine bir nefsi hadidir. Li gayrihi mudildir. Başkalarına mudil olsa bile bir nefsi hidayet üzeredir aşık. Fakat arif muhti ise muddil hem dal olur, iktidada edilmez. Bu sırdandır bir kısım güruhu arifinin idam ve idlaline sebep olan rumuz ve şatihat ki tevil götürmez, zümre-i aşikini rumuzdan çıkardılar. İşaret şatihatı sarihan söylediler. Yine nazar ümmet onları tazim etti. Onlara ilişmez. Aşıklara ilişmiyor. Yunus'un öyle sözleri var. Eğer onu bir alim söylemiş olsa onu hemen ipe çekerler. Cennete aşağılayıcı sözleri var Yunus'un.
Altında kayya kuyusu, gidip üzerine oturasım geliyor.
Hı? He, gidip bilmem ev yapacağım gelir diyor. Sırat Köprüsü'nün üzerinde gidip ev yapacağım gelir diyor. Yani çok şatihat sözleri var ama aşk mertebesinde aşık olduğu için ümmet onunla meşgul olmamış. Onun zevkine girmişler. Bu sırdandır Muhyiddin Cami İbnül Farid İbn Seb'e'nin Seb'in İbn Seb'in beraber işaret şatahatta birbirine benziyor, telakkide benzemez. Şatihatta birbirine benziyor, sözleri birbiri gibidir. Fakat milletin onu anlayışında, telakkide birbirine benzemez. Vaktaki Muhyiddin irfanı galip çıktı. Aşkına sebep oldu ki işareti yağdırdı. Ona dehşetli oklar ta Selim'e keşf oldu remz. Vaktaki Muhyiddin irfanı galip çıktı. Hali üzere kalmadı, irfanı ileri sürdü.
ilmi şeyler söylemeye başladı. Halbuki hali o sözlere uymuyor veya sözleri haline uymuyor. Vaktaki Muhyiddin irfanı galip çıktı, aşkına sebep oldu ki işareti yağdırdı. Ona dehşetli oklar. Ta Selim'e keşfoldu Rems. Onu öldürdüler veya ona şey yaptılar, onu terzil ettiler, hatta tahkir ettiler, hatta e, tekfir ettiler. Ama Selim'e keşf olundu, Remz keşf olundu. Yavuz Sultan Selim'e. Fakat cami aşıktı. Vazıhan tasrih etti. Hem hürmetle yaşadı. Oklardan selim kaldı, hem tenkit de edilmez. Cami aşıktı. O irfanı ileri sürmedi. Kendi işinde kaldı, o aşk işinde kaldı. Ümmet ona ilişmedi. İbnül Farid aşak, çok aşklıydı. O Araf Muhyiddin'den daha ileri gitti. Ümmetin itabından ondan geride kaldı. Kusuruna bakılmaz. İbn-i Seb'i'nin vaktaki vakta sözünde safi bir aşk pek de görünmez oldu. Nazarvari kelamı sebep oldu. Yine ona isnad-ı ilhat oldu. Kendini kurtaramaz. Eğer desen Muhyiddin kelamında tehalüf, belki tenakuz vardır. Ben de derim elbette o zat görmüş de demiş. Görmezse hiç söylemez. Lakin nasıl görünse bir şey nefsül emirde aynen öyle olması her dem lazım gelemez. Basar doğru görüyor, yanlış hüküm ediyor. Bazen basiret öyle tamamını göremez. Eğer Muhyiddin dese gördüm doğrudur, görmüş, o ruh öyle adidir, kasten yalan söylemek ona hiç yaşar, yanaşmaz, kat'a tenezzül etmez. Ger desen Muhyiddin asar, kelamlarında öyle sözler vardır. Şerde hiç yeri yoktur, şeriatta hiç yeri yoktur. Belki ona küfür demiş bazı imamlarımız. Cevaben derim, bir kaide-i umumi beyan lazım gelir. Mesela şera, şeriat bir vasfa, şeriat bir vasfa ya bir söze dese ki bu küfürdür, mümin işi olamaz. Murat ve manası o hal imandan gelmez. Sıfatta, sıfatta kafiredir. O sözde, o söz de bir kafirdir. Fakat onunla küfür etti demek demektir. Fakat onunla o zat onunla küfür etti demektir. Mutlak o zat kafirdir denilmez.
Buna çok dikkat etmek lazım. Sözünde küfür alameti varsa da küfür zatta kalbe ait bir vasıftır. Kalben onu tasdik etmedikçe ona kafir denilmez. Sözünde küfür alameti var. Orada dikkat çekiyor. Muhyiddin Arabi Hazretlerinin sözünde küfür alameti varsa da o sözün küfrüdür. Sözün kafir olmasıdır. Zatının değil. Çünkü zatında, kalbinde kafir olması lazım. Kalbinde kafir olmayana kafir denilmez. Eğer Muhyiddin, eğer desen Muhyiddin'in asar kelamlarında öyle sözler vardır, şerde, şeriatta hiç yeri yoktur. Belki ona küfür demiş bazı imamlarımız. Cevaben derim, bir kayda umumi beyan lazım gelir. Mesela, şeriat bir vasfa ya bir söze dese ki bu küfürdür. Mümin işi olamaz. Murat manası o hal imandan gelmez. Sıfatta kafiredir. O hal imandan gelmez. Yani o imandan çıktı demek değildir. Sıfatı onun sözü kafiredir. O sözde bir o sözde bir kafirdir. O zat onunla küfür etti demektir. Küfür etti demektir. Mutlak o zat kafirdir denilmez. Zira imandan neşeden pek çok sıfatı vardır. İmana delil az her bir tevile muhtel, bir hali de bir sözü bunları kıramaz. Kalbindeki imanı bir sözündeki küfür kıramaz. Demek o zata kafir demek bir şart ile caizdir ki yakinen bir kanaat gelse o söz küfründen tereşşüh etmiş. Bilsen ki kalbinden söylüyor o sözü, ona kafir diyebilirsin. Sıfat ondan naşidir. Başka sebepten gelmez. Öyle sıfat sözlerin pek çok sebepleri var. Demek öyle vasıf ve kelamın delaletinde şek var. Küfre kat'i dela, delalet etmez. Evsaf-ı sairenin imana delaleti hem düstur-i asil bekadır. Onun da şehadetinin tahakkuk-u imanı yakinen ispat eder. Suizan hasıl olmaz. Eğer desen muhtelif tarikatlara vardır, muhtelif ayinler, ibadet şekli giymiş derim. Üç şartı var. Üç şartı varsa bir niyeti hayır ile belki de zarar vermez. Birinci şudur: o münafi olmamak kat'a vakar zikre hem edebi huzura.
Demek ki zikirde bazı hareketlerin e, makul sınırlar içinde kabul edilmesinin üç şartı var. Biri, birinci şartı şudur: o münafi olmamak, kat'a vakar zikre hem edebi huzura. İkincisi, menhi olan efalin içinde bulunmamak. Şeriatın yasak ettiği ahvalin içinde bulunmamak. Menhi olsa hiç olmaz. O efal ve hareketi kasti birer ibadet nazarıyla yapmamak. Bir de hareketlerini ibadet nazarıyla yapmamak. O yaptığı hareketler ibadet değildir. İbadet olan ağzından çıkan zikir kelamıdır. O hareketler zikirde yaptığı cezbeye dayalı, cazibeye dayalı şeyler ibadet değildir. Onları ibadet kastıyla yapmamak. Evet, hal ve hareket ihtiyari ve kastiden daha ziyade olmalı. Bir de hal ve hareket ihtiyari ve kastiden daha ziyade olmalı. Cezbe ile olmalı. Cezbe olmazsa, suni olursa olmaz, hoş değildir. Şuursuz, incizabi, ızdırari başka çeşit yakışmaz. Demek ki zikirdeki hareketlerin e, kabul edilmesi, yanlış telakki edilmemesi için bir, şeriata aykırı olmamak. Zikrin edebine aykırı olmamak. İki, şeriata aykırı olmamak. Üç, yaptığı hareketleri ibadet saymamak. Ağzından çıkan lafzayı celal yahut kelime-i tevhid veya salavat-ı şerife, onlar ibadettir. Yaptığı hareketler ibadet değildir. Ama namaz öyle değil. Namazın her hareketi ibadettir. Namazın her tekbiri, her tehlili, her hareketi eğer fıkha göre yapılmışsa onların hepsi ibadettir. Hulasa aşık çekiliyor. Arif kendi gidiyor. Muhyiddin Arabi Hazretleri aşkın son mertebesinde olduğu halde irfanını ileri sürdü. İrfanındaki sözler, şatihat nevinden sözler şeriata aykırı düştü. Onun için çok imamlar, çok insanlar büyük hücum gösterdiler. Onun için Muhyiddin Arabi Hazretlerini İmam Rabbani Hazretleri de temize çıkarıyor. Her ne kadar kendisine e, aleyhinde olmak için teveccüh ediyorsam diyor, bakıyorum ki makbulindendir. Söyleyemiyorum diyor. Üstad Hazretleri de öyle diyor. Belki de onun için yani Muhyiddin.
Ca- cami dedi, Molla Camii mi efendim?
Molla Cami'dir, evet. Büyük aşk.
Evet buyur. Nerede kalmıştık? Sual neydi? Muhyiddin Arabi Hazretleri niye misal gösteriliyor diye.
Evet.
Evet. Allah-u Alem ondandır yani. Buyur.